Bugün on bir Mayıs. A K P hükümetinin bayram gibi kutladığı İstanbul Sözleşmesi'nin imzaya açılmasının onuncu yıl dönümü.
Kadınların yaşam hakkını güvence altına alan ilk ve en kapsamlı sözleşmelerden biri olan İstanbul Sözleşmesi on bir Mayıs iki bin on bir tarihinde Türkiye'nin ev sahipliğinde Avrupa Konseyi yüz yirmi birinci Bakanlar Komitesi toplantısında İstanbul'da imza altına alındı.
Türkiye, İstanbul Sözleşmesi'ni ilk imzalayan ve onaylayan ülke olarak tarihe geçti.
Dün ülkemiz için büyük bir adım. Yasallaştıran ilk o ülke olma onuru da inşallah bize ait olacak diye övünenler, bugün bir gece yarısı İstanbul Sözleşmesi'nden çekilme kararı ile de tarihe geçtiler.
on yıl önce reform diyerek imzalanan İstanbul Sözleşmesi'ni feshetmek için harcanan çaba uygulamak için harcansaydı bugün en az iki bin üç yüz otuz altı kadın hayatta olacaktı.
Türkiye'de kadın cinayetlerinin artmasının sebebi İstanbul Sözleşmesi değil, kadın erkek eşitliği fıtrata ters diyen eril zihniyetimizdir.
İstanbul Sözleşmesi'ni uygulamayanlar, şiddeti önlemeyenler, etkin soruşturma yürütmeyip şiddeti cezasız bırakanlar bu cinayetlerin suç ortağıdır.
Ev içinde, karakollarda, sokaklarda, adliyelerde kadınların ölmek istemiyorum çığlıklarına kulaklarını tıkayanlardır.
Devletin görevi kadınların hayatın her alanında eşit temsilini sağlamak, eşitliği yaşama geçirmek için somut adımlar atmak.
Devlet mekanizmalarında eşitlikle ilgili birimler oluşturmak, eğitimi eşitlikçi, ayrımcılıktan uzak bir hale getirmek.
Eşit istihdam, kreş ve iş yerinde şiddeti önleme mekanizmaları için etkin politikalar uygulamak, evde, işte, sokakta ve tüm toplumsal yaşamda şiddetsiz bir yaşam sürme hakkı için acil eylem planı uygulamak.
Yani kazanılmış haklarına yönelik tehdit eden eylem ve söylemlerde bulunmak değil, eğitimden istihdama, hayatın her alanında eşit koşullarda şiddetsiz bir hayat sürmesini sağlamaktır.
İstanbul Sözleşmesi işte tüm bunların eşit, ayrımsız ve şiddetsiz bir hayatın güvencesidir. Sözümüzü ve kararımızı tekrar ediyoruz. Kadınların hayatları pazarlık konusu değildir. Yaşamak haktır, yaşam hakkımızdan vazgeçmeyeceğiz. Ya görevinizi yapın ya da istifa edin. İstanbul Sözleşmesi'ni kırk iki milyon kadına unutturamazsınız.
İstanbul Sözleşmesi şiddetin öznesi olan kadınların güvencesidir. Yaşam hakkımızın elimizden alınmasına izin vermiyoruz. Vazgeçmiyoruz, susmuyoruz, kabul etmiyoruz.
Yaşamak haktır. Bir kadının yaşam hakkını hiç kimse elinden alamaz. İstanbul Sözleşmesi'nden bir gecede vazgeçilmesini asla kabul etmiyoruz. Sözleşmeden çekilme kararını tanımıyoruz. Bu hatadan bir an evvel vazgeçin. İstanbul Sözleşmesi yaşatır.